Kanka mikrofonun dibine girince harika ses çıkıyor bu arada. <laughs> Niye böyle?
Evet evet. A, burada kurbağa var.
At kafası.
Dur. Kurbağa olmuş olabilir mi adam? Ha yok pardon.
Yok kurbağa yok lan.
Sen
Nerede kurbağa? Ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik, epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda kim var? Bir dakika dur. Atların prensesi.
Kim var?
Atların prensesi.
Kim bu yakışıklı?
<laughs> At kafası.
At kafası. Yeah, yo.
Şimdi arkadaşlar farm hunt oynayacak. Bayağı isteniydi.
At kafası kulaklığı şarjını takıyor. Bir saniye at At kafası geri geldi, at kafası.
Evet fark ettim. Kanka sana yine şey demeye başladılar. Oğlum niye?
YouTuber yeah.
Hayır.
YouTuber birazdan at olacak.
Kanka ben şeyi anlamadım.
Mua yapacağım herkese.
<laughs> Adam sana niye şey diyor? YouTuber giremeyeyim oyuna? <laughs> Ben anlamadım yani.
Yasa yasakmış birader. <chuckles> Hayda.
<laughs> Kanka ne? Bakayım. Oho, senin zırh.
A, bir hunter var burada.
Hmm. Gördüm bu sefer. Bu sefer gördüm. Seni şimdi bak sana ne yapacağım? Bir taktik öğrendim. Bak şimdi sen sana neler yapacağım.
Hımm. Bu haritayı bu harita ama bizim kutsal çatı haritamız değil mi ya?
Evet, evet, evet. Oradayım zaten. <laughs>
He. <chuckles> Dur bakalım orada delikanlı.
Ya da ya da kanka şey diyeyim. Oradaydım.
<chuckles> Kanka ne olduğunu söyle.
<laughs> Artık değilim.
Ne olduğunu söyle.
Şey, sence neyim?
Tavuk.
Evet. <laughs> Bu iş şey şaşmaz kanka. Standart yani. Bak var ya, beni bulursan benimle birlikte rahat üç kişi daha bulayım ha. Haberin olsun.
O kadar.
Rahat yani. Beni bulduğun an oyunu bitireyim kanka sen. Ama bir dakika ben şuraya gireyim.
Aha, aha bir domuzcuk buldum. Bir domuzcuk tokadı yiyor.
Sen nerede? Guleyi mi yok deyin Oğuz? Sen Guleyi mi yok deyin? Dur bakayım. Yok burada değilsin.
Kanka yok ben deniz denizdeyim. Domuz kovalıyorum.
Bana bak sana bir şey diyeyim ben de.
Denizi adam adam denizin sonuna gitmeye çalışıyor. Aga be.
Ben de denizdeyim ha.
Harbi mi? Aha kedi oldu. Oğlum a görüyorum gerizekalı yanındayım.
Bu kim?
<laughs> Tamam.
Oğuz değil mi bu ya? Adam.
Burak bunlara buralara saklanmaz ya. Gukla Reis.
Ya kanka beni bileyim bak ben seni gördüğüm an.
Gukla Reis. Aha <chuckles> bu niye kaçıyor ya? Oğlum sadece üstüne koşuyordum. Aha Gukla Reis. <laughs> Oğlum Gukla Reis be.
<laughs> Yürü git.
Gukla Reis. Oğlum niye durup dururken kaçtın?
Yürü git.
Gukla Reis yukarıdan ok atıyorlar bana. Oğlum.
Yürü git.
<chuckles> Abi sen, aa Emerald diyor. He sen de oğlum skininiz çok benziyor ama.
Vuracağım mı acaba? Yok. Bir okkalı denedim de. At kafası. Acaba yukarıdan ok atan kimdi?
Kanka dur bakayım.
Tipe bak. <laughs>
Kanka adamın skin'i sana çok benziyordu ya. Karıştırdım ama ama ok atma kanka şunu yakalayayım.
Evet evet. Yürü git lan. Ay yanındakine vurdum. Yine yanındakine vurdum.
<chuckles> Tutturamıyor.
Lan yürü git yürü git.
Oğlum.
Aa vuramayayım ya.
Tamam.
Oo wow wow bir saniye.
<chuckles> Gukla Reis.
Lan buga girdi.
Şamarı yersin Gukla Reis. Aha. <chuckles> Gukla Reis'e bak be. Helal oğluma be.
Hayır. Hayır.
<laughs> <laughs> Gukla Reis ne yapıyorsun ya?
Lan yüzsüz. <laughs> Ya bu kadar hızlı. Sen yüzsüz bir adamsın. Bu kadar hızlı beklemiyordum ben.
Oğlum niye o kadar kaçındın? Yalnız bir bol spam yapmışım. Aman yarabbim.
Evet bir aklım şaştı. O yüzden öldüm ya zaten. Oğuz gel gel Oğuz benle gel. Benle gel bak. Senle şimdi üç kişi avlayacağız bak şimdi.
<chuckles> Geliyorum.
Gel gel.
Allah bir yerden ok geldi. Arkadan ok geldi.
Nereden nereden?
Buradan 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 bir yerden ok geldi.
Dönelim direkt. Aa kedi koşuyor. Kedi Oğuz.
Allah bir yerden daha ok geldi. Oğlum öldürecek beni.
Oğuz Oğuz Oğuz. Kanka kedi kedi kedi. Hop easy dodgematic. Tamam birini bilmeyeyim biri sallıydı kanka.
O, o mu vuruyordu acaba bana?
Aa şurada bir şey var. Yo o değil kanka. Ben niye buraya şey sheep koydum?
İkimiz, ikimiz de tutturamıyoruz.
Kanka yo tutturduk lan o değilmiş. <laughs> Gel gel.
He.
O olmayınca böyle oluyor.
Gukla Reis. Aa burada kurbağa var.
At kafası.
Dur. Kurbağa olmuş olabilir mi adam? Ha yok pardon.
Yo kurbağa yok lan.
Sen
Nerede kurbağa? Ya.
Pis bir adamsın sen.
<laughs>
Aa Oğuz yine kedi. Oğuz koş. Oğuz arkanda.
Geliyorum.
Nereye kaçtı lan o?
Nerede?
Oğlum herif bizi maymun etti, at kafası.
Kanka, çatıya çıktı herhalde. Çatıya çıktı herhalde. Aha bir yerden ok geldi. Aşağıdan ok geldi. Oğlum deli gibi ok atıyorlar.
Oo çatıda dört. Yo çatıda iki kişi var. Çatıda iki kişi var Oğuz. Oğuz. Oğuz yukarıda Oğuz.
Oy! Headshot'u bir koyarsın. Kutlu Reis.
Evet sesini duydum. Sen mi attın oku?
Evet evet. Şlak etti böyle adam sana.
Bir aynen bir dink etti ses.
Sana vuran adama E S attım abi. Aa denizde.
Adamsın be.
Denizde tavuk koşuyor. Denizde tavuk koşuyor Kutlu Reis.
Koşayım ben de ben de ben de ben de. Neredesin?
Arkaya gitti. Denizdeydi.
Sağ tarafa mı gitti? Sağ tarafa.
Kanka bak bu tek aynen bunun arkasında bir yerde. Aha aha.
Aha ölü taklidi yapayım şaka. Bak izle, Katniss'ı izle.
<chuckles> Oy.
Bir. Hadi iki.
Ay ne güzel dodge'ladı lan. Aman domuz oldu. Baba bak şlak şlak vurun oğlum. Hadi bakayım yatırdılar onu da.
Hadi oğlum. Öldü mü? Patladı patladı.
Öldü kanka.
Aa kucağıma doğru geliyor. Allah tek yedi.
<chuckles> Kanka beş tane daha animal var.
<laughs> Adam bir baktım kucağıma koş.
Oha.
Kanka koş koş, çatıda var bir tane. At kafası.
Kanka şu evlerin arkasına hiç bakmadık galiba bu arada ya.
Aa çatıdaki düşmüş Oğuz.
Çatıdakine H S attım ya kanka.
Hayır bir tane daha vardı burada.
Allah Allah.
Evet dur bakayım, bu mu? Yok bu değil. Kanka bunlar Allah Allah nerede Oğuz? Kırmızı oldu.
Kanka bu ar arka tarafta olabilir. Arka taraf.
Alev gibiyim, kıpkırmızı oldum Oğuz.
Allah Allah. Ben de ben de kırmızı oldum. Niye öyle oldu?
Kanka evet yanayım şu an. Alev çok sinirlendi kanka benim çar. Kurbağa durmuyor Oğuz şu an. Kurbağa çok sinirli.
Allah Allah. Nerede kanka bunlar?
Allah ne oldu? Kanka benim de kanser oldum. Çıkın artık ortaya. Neden herifler?
Oğlum adam her yere poop bırakmış, kendi yok ortada.
Evet evet. <laughs>
Nasıl bir delisiniz?
Problemli herifler ya. Ben ama kanka ben kıpkırmızıyım şu an.
Böyle.
Niye böyle?
Sen çok hotsın bro, hot.
Kanka alev gibiydim. Aa biri arkadan bunu şamar attı. Dur dur dur, burada bir çakallık var.
Aa bir yerden de ok geliyor.
Evet biri şamarlamaya başladı kanka. Şuradasın lan sen. Hissettim bak, kesin burada bir yerde. Şu musun değilsin. Bu musun bu da değilsin.
Allah Allah. Oğlum çok basic bir yere. Allah.
Ana kim kazandı? Abi kaybettik, at kafası.
Bitti. Yaz, G G yaz da bari puan gelsin.
Yazdım yazdım kanka. Patladık ya. Olaya bak.
Aga be.
<laughs>
Ha ben kazandım bu arada. Ay yo ben de kazanamadım. Sen kazandın.
Ben de kazanamadım ki. Ben patladım ya.
Gerçi evet sen ölünce kaybettin.
Beni öldürdün işte. Ben öldürmesen kazanıydım.
<chuckles> Çok çok <chuckles> çok belli ettin ama Kutlu Reis ya.
At kafası. Çok kötü öldüm. E olsun. İnsan bir salar, bir savaşırık yani değil mi? Herif geldi enseme zık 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 bir anda üç vuruş yedim.
<chuckles> <chuckles> Kanka ne yapayım, sabit duruyordum öyle.
<laughs>
Dayanamadım.
İnanılmaz ya.
Normalde kıyamam, kıyamadım derler. Ben dayanamadım kanka sana vurmadan.
<laughs> Ya sen yüzsüz bir adamsın. At kafası. Animal seç. Animal seç. Animal seç.
Animal'ım. Ben zaten animal'ım. Kanka demin de animal seçtim.
Sen zaten at kafası.
Hayvan oldum. Anla, şey oldum. Öyle, insan olmuşum.
Şimdi olacaksın o zaman. Şimdi olacaksın. Aha.
Oh yeah! Bil bakalım.
Oha at kafası neyse. Ben Fehmi'yim. <laughs>
Fehmi kuş mu oldun?
Evet şey hayır ya tavuğum işte.
He, kuş işte oğlum, tavuk.
<laughs> E tamam. Kanka neysin sen?
Kanka ben, ben ineğim, tavuk oluyorum şimdi. Tavuk.
Ol ol. Ben buzdayım Oğuz, buzdayım. Buzda bir köprü var bak, buzda köprüye gel. Çabuk çabuk.
Köprümüzdeki köprü hangi başladı? Kanka gördüm.
Zıplayayım burada. Tamam gel gel oraya gel. Bak zıplıyorum.
Aa bu da benim bak. Ben de bu da.
Ha gel Oğuz, Oğuz gel. Oğuz gel.
Nereye?
Oğuz gel.
Nereye? Geliyorum.
Gel gel gel.
Takip ediyorum. Koş koş. Oğlum öleceğiz ya.
Gel gel gel. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey.
<laughs>
Gel gel kanka. Gel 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 buraya gel. Gel şimdi. Senle şimdi kanka beyit deneyelim mi Oğuz? Eline okunu al.
İçinde sen.
Evet benim benim. Kanka bak eline oku al. Tam böyle arkamda kal Oğuz. Tam seninle yürüyeceğiz. Shift'e basılı tut. Shift'e basılı tut bak şimdi.
Tamam.
Gel kanka. Böyle W'ye basılı durma.
Durma durma.
Bak devam et sen.
Durmamalısın.
Sen devam et, ben ayarlıyorum. Sen devam et devam et devam et. Devam et sen. Sen hiç durma. Böyle gidiyorsun.
<laughs>
Heh heh şimdi oldu. Kanka devam et devam et.
<laughs>
Devam et. <laughs>
Acaba fark edileceğiz mi?
Kanka bilmiyorum. Bir anda sola dönelim.
Dur. Şey, bir, iki, üç sol.
Tamam çok iyiyiz. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hiç, hiç problem yok. Kanka önümüzde de kedi gö- Aa dur adam. Adama doğru gidelim Oğuz. En kötü kaçarız. Kanka haydi.
Tamam, tamam.
Oğuz durma. Oğuz durma sakın.
Yo, yo, lag oldu, durmuyorum. Kanka şu buzlu bak, kedinin önünden doğru.
Sakın durma.
Kedinin önünden doğru.
Tamam. Gel gel gel. O adamın önünden geçeceğiz.
<laughs> Dur bakayım.
Oğuz.
Aha. Allah!
Allah! Allah Oğuz kaç. Oğuz kaç, fark ededik. <laughs>
<laughs> Reis kedi mi oldun sen? <laughs>
Kanka kaçmaya çalışayım. Sen ölmedin mi?
Yok. Allah! Ah, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm.
Abi tek kalbim ya. Ya tek kalbim, kaçabilirim lanet olsun ben. Kaçacağım Oğuz.
Oğlum normalde normalde koşanlara dokunmazlardı la. Gukla Reis paket mi?
Kanka dur dur. Ya bu kim? Bu Ali Ahmet mi? Ahmet ne yapıyorsun oğlum? Bana bir açıkla ne yaptığını. At kafası. Sen de mi patladın?
Ben kanka ya ben şey yapıyorum, tatlı tatlı seni izliyordum kanka. Seni böyle beş kişi kovalıyorlardı.
<laughs>
Sonra baktım arkadan böyle çıt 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 yaptım.
Kanka gel. O zaman bu sefer win alalım artık lan. Aa burada bir şey var. Ya sana size inanmıyorum.
Yedi tane, yedi tane hayvan kalmış.
Kanka dur burada. Aa, aa kaçıyor kaçıyor koş.
Aa, kaçıyordu. Oo!
Koş koş koş. Gördün mü ama taktiği?
Vay Gukla Reis yaşıyorsun adeta. Sen kurt mu oldun lan sen? Hadi bakayım.
Kes onu, helal be at kafası. Şimdi dur deneyeyim kanka yine ben. Oğlum savaş değil mi? Aslında yapardık bileyim mi? Anla ki oldu ya.
Hop birinden Oğlum normalde koşanlara dokunmuyorlar ya.
Anla ki.
Bizdeki şansa bak.
Evet evet evet. Adam değil ki bu zaten bot diye geçiştiriyor yani. Bunlar nerede bu arada?
Bomba çok iyi bu arada.
Evet evet. Tam böyle dağıtmalık kanka. <laughs> Selamünaleyküm gençler deyip koyunca.
<chuckles>
Burada, burada bir topluluk var bile. Ben buraya bir inanmadım. Aa kazan biz mi?
Ama kazandık. Vallahi kazandık. Ya aslında kaybettik ama olsun.
Sonunda be.
Hunter'ın kazanı.
Şşş.
Yarı, yarı kazanmış oluyoruz.
Hiçbir, hiçbir zaman kaybetmedik at kafası. <laughs> Bir daha duymayayım o cümleyi.
Hadi bakalım. <chuckles>
<laughs> At kafası hadi. Animal, animal seçemedim.
Animal.
Seçtim.
Ay bir şey seçmedim.
Seçtim. Ben seç animal'ım ben. Aa sen yine hunter'sın.
Oo ben de animal'ım.
Sen hunter'sın gördüm.
Ben de animal'ım. Ben de animal'ım.
Direkt direkt var ya bak direkt gördüm direkt seni at kafası.
Ben at kafası.
Oğuz senin sakallar gitmiş lan.
Harbi mi?
Yok. Senin şey atkı gitmiş atkı. Sakal değil. <laughs>
<chuckles> Kanka maske o maske. Ben beş yıldır koronaya hazırlık yapıyordum.
Predict atmış.
<chuckles> Allah.
<laughs> Kanka bak şimdi sana bir info vereceğim.
Hı hı.
Ben bir kediyim.
Hı hı.
O kadar. <laughs>
<chuckles> Ben de devamını bekledim.
Yeter kanka. Yeter, bu kadar fazla bile. Ben burada bir fışkırtayım biraz şöyle. Kanka ben sana bir şey diyeyim mi?
Direkt bak sırayla paket ediyorum kanka herkesi.
Kanka sağ ben ayvayı yedim herhalde. Abi benim yine arkamdan koşmaya başladılar ya. Kanka tamam easy. Easy easy tamam ben birinin içine girdim. Allah Allah Oğuz yapma Oğuz. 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 Oğuz.
Allah Allah.
<laughs> Sence ben yakın olsam böyle sesler yapar.
Allah!
Of yersin şamar öyle at kafası.
Reis.
Efendim?
You are so angry bro.
Come on, come on, come on man. Kanka şu an var ya dur. Ben bu sefer bu oyun Smurf'i koyayım. At kafası. Bak sana bir şey diyeyim mi?
Dur bakayım.
Sana bak bir arkadaş tavsiyesi. Kanka adamlar üç kişi yukarıda. Haberin olsun. Ortanın en üstünde üç kişi var.
Hop.
Bir tavuk, iki kedi.
Harbi mi?
Bak ben sana söyleyeyim şimdi. Daha da bir şey söyleyemem artık.
Ey be. Dur bak bakmaya gideyim.
<laughs> Ben de millete şamar atıp geri kaçayım kanka hiç gözükmeden. <laughs> Sen neredesin ya? Ha Oğuz Govalı'yı bak bak.
Oğlum.
Glik seslerini dinle.
Allah! Oğlum bu ne ya? Bow spam yapıyorlar deli gibi.
Evet öyle. Arada kalın kanka.
Kanka öldürüyorlar bir de işin komiği o.
Evet. <laughs> Çok vuruyor kanka.
dört, dört ok yesem ölüyorum.
Ay Oğuz ben ayva yiyeceğim. Kanka bana ufak ufak yaklaşmaya başladılar at kafası. Aa beni.
Kanka sustum da biraz.
Kanka ben de sustum.
Allah! Allah! on tane ok yedim havada.
Olaya bak. <laughs>
Allah!
Oğuz sana bir şey diyeceğim lütfen dinle beni. Oğuz.
Dinliyorum.
Adam yukarı, adam geldi tam ortamıza bomba koydu. Ben de en dibe yanaştım. Bomba ben hariç bütün hınzırları öldürdü. Adam bana vurmadı.
<chuckles> Harbi mi?
<laughs>
Allah öldüm ben.
Çıldırdım. Harbi.
Oğlum Hunter kill öldürüyor adamlar kanka. O dehşet oynuyorlar.
Evet evet kanka bazıları çok problemli ya. Adam predict atıyor. Patküt patküt spamlıyor oku falan. Aa bak bir tanesi mesela maymun ediyorlar. Oğuz çatı çok. Aha seni mi zorluyor? Tavukla mı kapışıyorsun sen şu an?
Ya <laughs> kanka öldürüyor adam deli gibi.
<laughs> Adam seni çıldırttı bu arada. Daha demin.
Kanka ya çok saçma tokadı vuruyorlar.
Kanka sana bir şey değil mi? Bak şunu da deneyeceğim ya. Dur bir dakika nerede o? Neyse tamam. Görmediler değil mi?
Birine oku vurdum kanka. Aşağı paketlendi ama nereye gitti?
Ben gördüm tavuk. Altta samanların orada takılıyor Oğuz. Ben sana söyleyeyim samanların orada şöyle tamam.
Aa gördüm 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 gördüm. Aa, geri, geri yukarı mı çıkacağını zannettin?
Hadi Oğuz, hadi Oğuz.
Yersin şamarı.
<laughs> Aa yanımdan biri geçiyor.
Ya! Ha buldum bir tane tavuk. Oğlum adam dönüp ok atıyor ölüyorum ya.
<laughs> Kanka ben sana bir şey, ben burada yok ya. Ölmem herhalde.
Oğlum ben de kırmızı oldum la.
Evet bir yanayım kanka.
Oğlum öldürüyor bildiğin.
Sinirlendin herhalde şu an.
Allah Allah.
Oğuz neredesin? Bir buçuk dakika var.
Kanka çok çok öldüm diye herhalde ya. Kanka yok bu çatıdaki adamları öldüremiyoruz.
Kanka çatıdakiler psikopat gibi oynuyor bak, Allah bela versin. Herifler üç saattir aynı yerde dönüyorlar lan.
Kanka şu arka çatı bildiğin çatının arkasında adam bekliyor. Deli gibi bow spam atıyor. Bu kadar sınırsız mı bunların okları kanka?
La yüzsüz bir adamsınız siz, spamlıyorlar bak.
<chuckles> Vela vela vel vela.
Lan lan lan. Oo ya ya var ya bu herif ilk başta beni görmediydi ya. Çok korktum bilin mi? Vallahi elim ayağım. Aa yukarıda çatıda adam var kanka, çatıdaki adam.
Aha öldürüyorum öldürüyorum.
O davu hala öldüremediniz mi siz?
Hop patlattım. Hadi bakalım yat oğlum aşağı.
Sonunda sonunda ben de geleyim dur. Ben de geleyim artık sizdenim kanka.
Ya.
Allah geleyim dur bakayım.
Sen ne oldu? Seni de mi patlattılar?
Ben bayıldım. Oo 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 kanka inen içinde.
Aa! Ne?
İnen içinde inen.
Nasıl bir manyak bu ya?
Adam problemli, o tavuk manyak oynuyor biliyor musun? Bak harbi diyeyim. Aa bir tane gördüm yukarıdan düş.
Bak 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 arkada çatı. Oha ne oynuyor oğlum bu? Aa, vurdum. Vurdum bir tane ok vurdum. Kanka low H P. Sana bir şey diyeyim mi kanka?
Abi çok problemler.
Adam adam sekiz tur atıp herkesi düşürüyor.
Evet evet kanka. Saklanıyor tamam bir de Oğuz. Adam tam bir dolandırıcı ya. Herif makine gibi oynuyor yemin ediyorum.
Vallahi.
Nerede lan biri spam atıyor? Kanka o adamın oku da üç level Oğuz. Bir koydu mu var ya seni evine gönder haberin olsun.
Gönderiyor zaten kanka.
Kanka bir tane bir tane harbi diyeyim bak üç level vardır.
Niye öyle üç level?
Kanka çok vurduğun zaman level artıyor. Abi herif tek başına kazandı oyunu.
Ha, vallahi benim.
Tavuk kazandı değil mi?
Aa yok, kedi kazanmış. Yanımda kedi varmış.
Kanka belki kedi olmuştu. Harbi senin dibinde miymiş?
Olabilir. Evet evet yanımda ağaçta duruyormuş.
Ulan na nasıl bir at kafası ya?
<chuckles> Ben, ben de ağaca çıktım, ağaca çıktım, sağa sola bakıyorum.
Nasıl görmeyeyim? <laughs> Neyse evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir lobide kendimi görebilir miyim? Teşekkür ederim. Bu şekilde arkadaşlar yani. At kafası kaç çekersin at kafası? At kafasını görmek için.
At kafası dört bin like istiyor at kafası.
Of, dört bin like dedi. dört bin like gelsin. Kafasını getirmeyen adam değil <laughs> videolara, bu kadar net diyeyim.
<chuckles>
Neyse o şekilde arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.